Didem Akın podyumda. Hoş geldin Didem.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun? Önce onu öğrenelim.
Ee, Ultra Müzik Festivali'ne gidiyorum ben.
Peki. Ee, sen anlat bakalım eleme ile ilgili.
Eleme ile ilgili. Ee, şöyle diyeyim ben, işin ciddiyetini hani diğer arkadaşlarım benimle aynı fikirde mi bilmiyorum ama ben şu andan itibaren anladım. Çünkü e, televizyondan izlediğimiz gibi değil. Çok böyle heyecanlı, e, yani çok stresliydi birinin ismini vermek. Çünkü herkesle hani iyi geçiniyorsun, hani sürekli beraberiz, gece gündüz beraberiz. Onun ismini vermek o kadar zor ki, yani e, işin ciddiyeti şimdi bana geldi yani şu an omzumda bir yükle dolaşıyorum.
Bir, bir uyandın, bir aydınlandın herhalde.
Evet.
Peki, hani şimdi performanslarda da tabii ki hayal ediyorsunuz ama o heyecanla hayal ettiğinizin yüzde ellisi belki.
Hı hı. Evet, evet.
Ne oldu salıncak? Değil mi yani?
İyi ki düşmedim ama.
<laughs>
<laughs> Ona şükrediyorum.
Peki gel bakalım. Cerem,
Nereye gidiyordun?
Ultra Müzik Festivali.
festivalden kurtulamadı.
Festival gibisin, katılmak istiyorum diye ben ona kuliste de söylemiştim.
Geziyor. <laughs> Evet.
<laughs> İki Yegala'da da aynı festivale gidiyordun.
Hı hı.
Başka yerlere git artık. <laughs> Ee, elbiseni çok beğendim.
Bu sefer bir katılayım dedim.
Hareketli halini ama çantanı hiç sevemedim çünkü çok e, ışıltılı ve parlak. Saçında bir aksesuar, gözünde aynalı gözlük. Hani o çok fazla olmuş. Sırtına çok e, çanta star, hani onu daha e, düz bir şeyle kullansan çantayı patlatabilirdin. Şimdi böyle çok bir karmaşa gibi görüyorum. Yani üzerine sade siyah bir çanta, hani deri sırt çantası alsaydın sadece pulsuz daha iyi olurdu diye düşünüyorum. E, konseptin için uygun. Yani ayakkabıların da rahat, ince topuk değil. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Cumay.
Evet, ben o fırfırları pek fazla sevmedim. Ama konsepte çok uygun tabii, hani festival deyince uygun oluyor ama ben şahsen beğenmedim. Onlar olmasaydı elbise çok daha güzel olurdu. Çanta çok hareketli, çok fazla. Ee, kafandaki renkle elbisenin rengi çok aynı değil.
Yani bu kafandaki renkle o elbisenin rengini çok bağdaştıramadım. Ama ayakkabı
Farklı bir şey olmasını istedim çünkü siyahım şu an. Hani orada bir renk vermek istedim.
ama ayakkabıların ama ayakkabıların çok güzel elbiseyle çok çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Ha çanta olmasaydı daha iyi olurdu bir o kafandaki.
Teşekkür ederim.
Büşra.
Ee, ben çantanı sevmedim, gözlüğünü hiç sevmedim. Bu hippie tarzı e, bir markanın böyle gözlükleri var ama küçücük.
Anladım.
Eğer bu kıyafeti ondan taksaydın ve altına bence postal tarzı bir şey giyseydin daha festival için uygun olurdu. Çantan çünkü biraz taşlı, farklı ama o çok simsiyahta güzel olabilecek bir şey. Zaten kafan hareketli senin, başka bir renk yapmaya çalışmışsın. Elbisen güzel ama onlar sadece alakasız durmuş bana sorarsan.
Teşekkürler.
Elçin.
Ben de ayakkabıları sevmedim. Ayakkabılar biraz sanki f- klasik gibi, yani klasik de değil ama hani sanki bu tarza uygun değilmiş gibi. Bir de e, başındakini mesela çok başka bir renk beklerdim. Daha böyle hani vurucu bir renk olabilirdi.
Aslında şurada sarısı vardı. Öne doğru getiremedim onu.
İşte atıyorum turuncu olabilirdi sadece tek başına. Bir de kollarında mesela hani baktığında bir genel olarak takı takı derken mesela ipten bileklikler olabilirdi o tarzda ve kesinlikle küçük yuvarlak gözlük.
Teşekkürler.
Hazır mısın Didemciğim?
Evet.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyordun?
Ultra Müzik Festivali.
Nerede oluyor bu? İstanbul mu?
Amerika'da.
Bak sen. Aa, aşağı kurtarmaz.
Yo, hayır, şey yapmak istemedim.
Yani. Amerika'dasın ama o ayakkabıları sevmedim o Amerika'da. <clears throat> O saçaklara da pek bir anlam veremedim ben. Ee, ben yani o bu elbiseyi saçaksız isterdim.
Keseyim mi?
Bir de...
Keseyim mi?
Ay, evet, kessin mi?
Kesebilirsiniz.
Bağlabilirsin. Bağla. Bağla onu arkasında sadece. Kesme gerek yok. Yani yok et.
Bağlamakla olacak iş değil o İbo.
Bağlanmıyor. Yanlışlıkla saçıma gelmesin. <laughs>
Yok yani istemiyorsa bilmiyorum ki elbisede falan.
Sen zaten bu şekilde gelerek kısmetini bağlamışsın, bir de üstüne püsküllerini bağlama. <laughs>
Kız seni konserden kovarlar o papuçla. Gidilir mi? Başını yapmışsın hippie, ayağını yapmışsın Nişantaşı. Ay Allah akıl versin bu bizim yeni kızlara. <laughs> Canım, onun altına ben bir çizme beklerdim senden böyle.
Ben de postal arasında gidip geldim.
Yani böyle eski yüzlü, eskimiş deri hani var ya, böyle e, öyle bir şey olabilirdi altında. Hatta öyle e, şey renkler var böyle krem beyaz ama eskimiş sanki kirlenmiş gibi. Öyle bir şey giy, eyvallah o zaman.
Böyle çözemedim yani seni. Gözlüklerini beğendim bir tek. Yani şu kafa hoşuma gitti. Şöyle bak. Saçın, o bandanan, hippie, gözlüğün tamam. Ondan sonrası çözemedim yavrum.
Peki.
Yani karışık pizza gibisin. <laughs> Ay ben bugün çok mutluyum Ivana.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Hep mutlu olun siz.
Ama niye mutluyum sormuyorsun.
Hepimiz, hepimiz mutlu oluyoruz. Aa, onu soracağım tabii ki. Neden mutlusun canım? Ne var?
Neden?
Maşallah.
Bakayım ay.
Şahtı şahbaz oldu.
Aa, ıı. Yok yok bu hali çok iyi. Ivana.
Evet, ıı, aynen öyle. Vallahi Nurella iyi ki kurtardık. Püsküler zaten ben de sevmedim. Ayakkabı da zaten biz diyoruz topuk ayakkabı, kalın topuk. Herkes kalın topuk ayakkabı ayağında şu anda. En az da üç kişi var. Ee, beğenmedim. Bu elbiseni zaten o konser için elbise değil. Ha daha salaş, daha cool bir şey giymelisin. Ha kafada orada olabilirdin ama o çanta, o elbise, o ayakkabı da değil. Asla. Daha şey, onların konserine ben çok gittiğim için biliyorum nasıl giyiniyorlar. O tarz şeyler. Postal ayakkabı kesinlikle, uçuş uçuş etekler, ah, şortlar olabilir. Şortlar ve e, biraz daha hippie tarz şeyler giymelisin. Ama bu çantayla o tarzı yakalamaz.
Gözlüğünü takar mısın? Kargaşa. Kaos.
Arkadaşlar benim kuşum yok.
Kuşun çalınmış.
Şu çalmışlar.
Vallahi yok.
Çalındı. Nerede?
Nerede?
Aa! Kuşu nerede?
Arkadaşlar yok.
Aa!
Kuş uçtu baby.
Ça- çalmış mı birisi acaba?
Yemin ederim yok. Aa.
Beni görünce gitti.
Uçtu mu acaba?
Kuş kaçmış.
Çocuklar kuşum nerede?
Uçtu Nurella, uçtu.
İçeridedir herhalde.
Gitti.
Kırıldı falan mı?
Aa.
İçeri mi gitti kuş? Geliyor, geliyormuş.
Ay.
Evet, nerede kalmıştım?
Karmaşa.
Kargaşa, kaos, iç savaş var üstünde.
Pardon.
Ç- çantan elbisenle savaşıyor. Bandanan ayakkabılarınla savaşıyor. Püsküllerin gözlüklerinle savaşıyor. Bir sulh lazım.
Hemen ateşkez yapıyorum.
Bir barış anlaşması imzalaman lazım. Berbat bir styling var üstünde. Hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Yani püskülleri kestik, en azından bakılabilir bir hal aldı. Ama o da kurtarmaz.
Kuş öldü baby de kuş yok.
Teşekkürler.
<laughs>
O zaten yoğun bakım, bakım da almışlar
İyi ki yok.
Öl-
Zaten ö-
canım.
öldü varsay.
ölmeye gelecek
Götürecekler şimdi.
Kuş öldü baby.
günah. Ölmeye gelecek.
Yoğun bakımda canım. Geliyor.
Değil mi? Gel, gelse ölecek.
Ben o kuşu göreceğim burada. O kuş buraya
O
O kuş buraya
gelecek.
gelecek.
gelecek. <laughs>
O kuş buraya gelecek.
Gelecek.
O kedi de buraya gelecek.
Gelecek. <laughs>
Şeyda kulakların çınlasın. O kedi gelecek buraya.
Kararlar alalım mı?
E kuş öldü dedim.
Dedi.
Ha dedi. Peki.
Ben beğenmedim, tarz değil diyorum.
Yıldız yok.
Mümkün değil. Tarz değil, mümkün değil.
Ve kuş gelmedi.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Püsküller kalsın, sen <laughs> yerine geçebilirsin.
Hoş geldin ama hoş gelmedin canım.
Yani ben böyle şeyler fırfırlı sevmem.
Hangi dönemde, hangi yılda olursan ol, hiçbir türlü beğenmedim.
Hani kendini çok beğeniyordun? Şimdi diyorsun ya makyajsız güzel hissetmiyorum diye.
Biz kaç kere söyledik sana, çantasız gelme. Üçüncü kere söylüyorum ve ben de yıldız alamazsın bu duruma.
Ne oldu?
Haksızlık oldu. Ben puanımı geri alıyorum. Çok özür diliyorum Elçin.
Yani şimdi ben yorum yapacağım, Büşra kendisine işte öyle oldu, böyle oldu diyecek. Yani güzel bir şey göremiyorum. Benim fikrim yani.
Mesela sen çıktığında yorum yapacaktım ama Öykü Hanım bana...
Yani benim giyindiğimi şu an... Bak şu an ben söylediğimi yapıyor yani. Ben bir şey söylüyorum.
E sen cevap, bak sen konuştun sustun, ben konuşurken sen lafıma yine giriyorsun.
Kendine.
Ama çok istiyorsan buyur ben seni dinleyeyim, konuşabilirsin.
O kadar kötü giyinmişsin ki saçını kesmek içimden gelmiyor.
O zaman sana yorum. Apo yolla yorumumu.
Pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya.
Bayıldım. Kusursuz. Muhteşem.
Ah, ah.
Lütfen, lütfen bir ricam olacak herkesin önünde. Lütfen biraz saygılı davran.
Ne istiyorsun bu kızlardan sen?
Ama ben sırf kıyafetini eleştiriyorum. Herkes beni yanlış anlıyor.
Yanlış anlatıyor olabilir misin acaba?
Canım o ceket senin tarzın, senin vücudunun ceketi değil.
Babanın ceketini mi giydin?
Pocahontas, bu ne hal? Çok berbatsın.
Sabahlar ile oturuyorsunuz. Bayağı konsept buldunuz.
Melis Ergül podyumda.